Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir etkinlikle daha karşınızdayım. Bugün bir slime yapacağız ama annem slime yapmama hiç izin vermiyor. Ancak hazır slime alıyor. Şşş, sessiz olun. Anneme sakın söylemeyin. Şaka şaka, annem çekiyor bu videoyu. Tek bir kereliğine slime yapmama izin verdi. Ama slime bunu yaptıktan sonra ellerimiz bitince hemen ellerimizi yıkamayı unutmuyoruz. Yoksa bunlar ellerimizi yakabilir, ellerimizin üstünü soyabilir. O yüzden hemen koşarak sonra ellerimizi yıkıyoruz.
Harikasın. O zaman
O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Aa arkadaşlar, sizi birisiyle tanıştırmayı unuttum. En sevdiğim köpek Lili. Adıysa Lili. <laughs> İki kez Lili dedim. Neyse devam edelim arkadaşlar. Bu da bana yardımcı olacak köpek.
sana yardımcı olacak köpek.
En sevdiğim Junior Chemist.
Neymiş? Junior Chemist.
Arkadaşlar aslında adı Lili ve ben onu nereye gidersem, ne yaparsam yanımda taşıyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Babaannem ben doğduğumdan beri almıştı. Doğduğumda yani yeni
Doğuma getirmişti onu hediye olarak.
doğuma getirmişti. Yanıma koymuştu sonra.
Başlıyor musun?
Evet.
Hangisiyle başlıyorsun? Anlat. Elinde neler var malzemeler?
Bir tane böyle sim mi pul mu bilmem, böyle sim gibi bir sim var elimde böyle.
Sim. Aynen.
Çok güzel. Bunlar çok az kullanacağım çünkü bitmesini istemiyorum arkadaşlar. Sonra böyle baloncuk adı baloncukmuş. Baloncuk yapan bir şey var. Belki baloncuk yapıyordur.
Altın renginde değil mi?
Altın renginde, evet. Böyle bir tane kıvamlaştırıcım var. Bu ne?
Polimer.
Polimer. <laughs> Polimer ne yapıyor bilmiyorum ama bence renk veriyor.
Kaşığını göster.
<laughs> Burada da kırmızı. Bence bunlar mama. <laughs> Mama kaşığıyla kabı. <laughs> Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet. Evet. Neyle başlıyordun önce? Polimer.
Polimer. <laughs>
Hadi bakalım aç.
Annem önceden bunların kapağını benim için zorlanmayayım diye açtı arkadaşlar. Döküyorum. Şimdi devam edelim. Şimdi kıvamlaştırıcımı döküyorum. Kapağı sağlam olmayabilir bunun da. Böyle tutacağım, o yüzden kapağını öyle dökeceğim arkadaşlar.
Elin değmesin, boş ver. Sen onu bırak, öyle dök. Heh.
Elini sokup da karıştırmak ister misin Melodi?
Olur.
Hadi. Peçeteye koy onu.
Çünkü ama
Hadi elinle karıştır. <laughs>
çok gıcık
Oluyor mu peki? Nasıl?
olma kıvamında.
Devam et bakalım. Eksik malzemesi, yani istiyorsan bundan birazcık daha ekle.
Sanki ekle.
Dökeyim mi ben?
Ellerim vıcık vıcık oldu. Sen ekle anne. Ekle birazcık da. Hı, yeterli.
Karıştır. Güzel karıştır, dökülmesin tam.
Vıcık vıcık anne.
Tek elinle şöyle şöyle çevirsene anneciğim. Eline. Hah, evet.
Böyle mi?
Evet, devam et.
Vıcık vıcık. Arkadaşlar slime'ımı yaptım. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bunları bölüp bir kaba daha koyacağım. Bölelim.
Niye? Çünkü bir kısmını simli, bir kısmını farklı mı yapacaksın? Ondan mı bölüyorsun?
Evet.
Tamam. Oldu mu peki? Biraz oyna bakalım elinde, bir görsünler olmuş mu slime'ın.
Oldu arkadaşlar. Hızlı oynamazsam ellerime birazcık yapışıyor. Bir daha hızlanıyorum. Bir tane video izledik. Onda ellerinize yapışıyorsa o zaman bebek yağı elinize koyup da deneyin dedi. Denedik biz, oldu. Ellerinize yapışmıyor ama biraz fazla koymak zorunda kaldık. O yüzden oldu. Çok güzel. Hızlı oynuyorum biraz arkadaşlar. Harika.
Böyle açıyor, sünüyor mu peki? Sündürebiliyor musun?
Dur, azıcık sünüyor. İki kaba ayırdım.
Yap bakalım. Evet, güzel. Evet, harikasın, oluyor.
Ellerime yapıştığımda bu temizlik slime arkadaşlar.
Koy bakalım içine.
Oynadığım bu temizlik slime.
Sen mi isim koydun?
Çünkü <laughs> bakın arkadaşlar, bununla oynuyorum. Biraz elime yapışıyor böyle. Sonra buna dokunduğumda nerede? Hiçbir şey yok.
Tamam, şimdi kim hangisine sim koyacaksın, hangisine ne koyacaksın onları seç istersen.
Buna sim koyacağım.
Tamam.
Buna da baloncuk koyacağım.
Hadi yap bakalım.
Başlıyorum.
Başla.
Şurada bir tane bant var. Onu kesmem lazım. Ay kesmeyeceğim, ellerim.
Dökülür ama dikkat et, dik tut. Hah.
Dur şöyle dik tutayım.
Evet, bence de.
Deney. <laughs> Deney. Devam edelim.
Sevdin mi slime olayını? Güzel miymiş?
Evet.
Ha?
Evet.
Seninki turuncu çıktı. Farklı renklerde yapılabilir aslında, değil mi?
Evet, bunun içine böyle başka slime jelleri, renkli slime jelleri katarsak böyle o renkli olabilir. Mesela sarıyla mor.
Mor.
Evet.
<laughs>
Sarıyla mor yap olunca gri olur.
Açabildin mi? Yardım edeyim mi?
Açamadım. Yardım et anne.
Tamam.
Dur açıyorum galiba. Dur.
Bir dik tut bakalım önce. Hah, önce dik tut.
Açtın mı?
Açmaya çalışıyorum.
Tacın da pek güzelmiş ha.
Ellerim yağlı olduğu için çıkartamıyorum anne, yardım et. Yardım almak istiyorum.
Dış ses.
<laughs> Çünkü benim izlediğim videolar, ben slime videolar izliyorum, onda dış ses diyorlar.
<laughs>
<laughs> Çeken arkadaşlar. Acaba kim çekeni çok merak ediyorum. Benim böyle kuzenim şey görmüş.
Biraz da.
Dur, buna dökmeyecektim seni.
Hangisi?
Buna dökecektim ya.
Tamam.
Azıcık döktüm.
Şimdi bunun kapısını ört istersen dökülmesin.
Kapısı değil, kapağı anne.
Kapağını. Evet.
Koydum. Şimdi iyice ellerimle karıştıracağım.
Karıştır iyice. İçine sok. Evet. Başla.
Ay, döküldü yere. Neyse bir şey olmaz.
İçindekileri de al, yapıştır. Evet. Toparla onları.
Ay, çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Biraz şöyle çekiştire, sündüre sündüre yap, içine işlesin. Ha? Hadi bakalım. Masadakileri de masaya da öyle öyle yap. Pıt pıt yap. Onları da alsın. Evet. Aferin. Devam et.
Bir ellerimle oynayıp da pıt pıt yapıyorum.
Hı.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Evet.
Ay, ay elime. Arkadaşlar harika bu. Bakın simli simli. Babam karşımızda şu an.
Bakalım.
Bizi izliyor. Videomuzu izleyebilir.
Ne güzel oldu Melodi. Simli simli. Onu koy biraz dinlensin. Diğerini de yapalım. Hadi bakalım o zaman.
Ellerim yapışıyor azıcık. Tamam. Şöyle kabındaki şeyleri de alırım, simleri.
Elinin yanındakileri de yapsaydın. Şu elinin yanında var. Onları da al içine koy.
Kabın yanında mı?
Evet. Tamam. Şimdi diğerini al.
Tamam. Şimdi sırada bu var arkadaşlar.
Diğerini al. Evet.
Kapağın dış ses.
<laughs> Dış ses anne.
<laughs> Anne açar mısın anne?
Tabii ki de.
Dış ses anne. <laughs> Dış ses.
Sen bu arada bir şeyler anlat arkadaşlarına.
Arkadaşlar şimdi annem açıyor ve açtı.
Hı. Açtın mı?
Bunun adı baloncuk arkadaşlar.
Başardın mı?
Baloncukmuş. Kutusunda yazıyordu. Kart çıkıyor.
Azıcık dök olur mu? Çok fazla dökme.
Ellerimle alacağım anne. Ellerimle alacağım.
Ha. Yo, dök içine ya. Uğraşma onunla. Bak eline de yapışır sonra.
Böyle.
Sen direkt al biraz dök içine.
Böyle mi?
Evet.
Elime alıp dökeyim.
Hadi. Biraz.
Yeter.
Döktün mü? Biraz daha dök.
Azıcık daha.
Tamam. Dök istersen azıcık daha. Tamam.
Yeterli. Alın dış ses. <laughs> Dış ses.
Alalım dış ses.
Ses.
<laughs> Sen de iç ses mi oluyorsun? <laughs> Yapışanlar var içine galiba.
Hayır.
Onları da al. Ha, içine işte. Evet öyle aç aç. Aferin. Ha?
İyice ellerimle hızlı hızlı oynuyorum.
Tamam. Tabağına da yap. Tabağındakini de al. Bir tane orada kalmış. Heh.
Biraz yapışıyor elime.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Böyle benim böyle biraz oynadım, biraz oynamadığım bir slime, slime dedim. Hamurum var böyle baloncuk baloncuk arkadaşlar. Şimdi bunlardan biraz birisinin içine katmayı düşünüyorum.
Şu değil mi? Gösterelim. Evet, tamam.
Şimdi şunu katacağım.
Tamam. At birazcık daha içine o zaman.
Bekliyorum. Birazcık daha atayım. Şu kadar yeterli mi?
Bilmem, at içine. Görelim yeterli mi?
İyice atayım.
Karıştır bakalım içinde.
Karıştırayım. Ellerimle karıştıracağım anne.
Tabii ki de.
Tabii ki de. <laughs> Komik oldu.
<laughs> İyice karıştır ama sen karıştırmadın onu. Böyle sündüre sündüre içlerine sokacaksın onu. Ha? Karıştır, yap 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 yap. Evet.
İç ses söylüyor bunu.
Aynen.
<laughs> Anne ya.
Eğlenceli mi Melodi oynamak?
Evet, çok heyecanlı.
Bana da izin verecek misin oynamama?
Ellerime biraz... Hayır.
Aa!
Şaka yapıyorum. İzin vereceğim tabii ki anne.
<laughs>
Zaten annem bana yardım etti. Öyle oldu. Hem de hepsini annem yaptı. Ben oynuyorum diyebilirim. Arkadaşlar harika oldu. Dediğim video anne videoda böyle olmuştu. Bakın arkadaşlar. Ay, evet harika oldu bu.
Beğendin mi? Hadi bakalım.
En güzeli bence de şimdi de bu oldu.
Evet, şimdi gösterelim hangilerini beğendiğimizi, hangilerinin ne olduğunu.
Ben bunu beğenmiştim aslında. Arkadaşlar hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın.
Hı.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi al birini eline.
Dur, ilk başta bunu almaya çalışacağım. Sonra bu.
Biraz da masanda oyna bakalım nasıl olacak. Masanı açalım.
Tamam. Masamı iyice aç.
Yapışacak mı masaya, nasıl olacak?
Böyle akıtmak istiyorum. Slime şelalesi.
Akıyor mu? Aha, geliyor. <laughs> Harika, harika, harika.
Sürüngen gibi böyle akacak. Sürüngen gibi anne.
Huu!
Harika bir şey.
İçini boşalt şimdi, yapışır yoksa kaba belki. Hah, evet, hadi oyna şimdi.
Elime yapıştı şimdi <laughs> biraz. Arkadaşlar durun, kabın içinde biraz kaldı. Neyse. Yapışkan slime. Ben bunu yapışkan slime demeyi düşündüm. Siz isimlerini söyleyebilirsiniz aklınızda düşünürken.
Hadi masada oyna bakayım nasıl oynuyorsun? Bu slime dediğin şeyi çok merak etmiştim. Çok istedin, arzu ettin, aldık. Beğendin mi?
Evet, harika.
Herkese tavsiye ediyor musun? Böyle hazır slime mı alsınlar yoksa tek tek senin izlediğin videolardaki gibi mi alsınlar?
Bence hazır slime alın çünkü böyle hazır slime da daha sağlıklı oluyor. Böyle tekli tekli alınca malzemeleri.
Daha mı çok her şeye maruz kalıyorsun böyle kimyasallara, öyle mi düşünüyorsun?
Hayır. Evet, kimyasallar çünkü bize zarar verebilir.
Lili de mi öyle düşünüyor? Soralım mı Lili'ye?
Evet.
Hadi sor bakalım.
Evet, ben de Melodi ablanın gibi düşünüyorum.
Gözünü göremedim. Gözün nerede senin? Ya senin gözünü görmek istiyoruz biz. Aa, yaşasın, göründü. Harikasın. Evet.
Anne elimi çıkartıyorum. Slime. İyice böyle baloncuk yapmayı düşünüyorum. Bak sonra oynayayım.
İyi, hadi oynadın. Güzel oldu ha.
Arkadaşlar.
Başardın. Bu işi de başardın mı sonunda?
Evet!
Yaşasın mı?
Evet!
Hangi etkinlik yapacağız bundan sonra? İpucu vermek ister misin?
Evet.
Ama ipucu. Direkt söyleme.
Tamam. Tamam.
Merak etsinler ne yapacağını.
Sıla başlıyor arkadaşlar. Şekilli bir şey şekilli olacak.
Ve kullanılabilir bir şey mi olacak?
Evet, kullanabilir ve tahtadan yapılmış. Biz de onu boyayacağız. Acaba içinden boyası çıkar mı? Annem de hiç açmamış arkadaş.
Acaba sen çok mu anlattın acaba bunun ne olduğunu? Artık anlatma bence. Bundan sonrasını videonda izlesinler, olur mu?
Evet. Benim videomda.
Biraz onu bırak, diğeriyle de oyna.
Tamam.
Onu da görsünler son halini.
Arkadaşlar hemen üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü üstüme tamamen böyle akmıyormuş gibi duruyordu. Sonra birden hepsi aktı üstüme. Sonra annem zor bu kadarını kurtardı arkadaşlar. Alıp da zorlukla tabii ki.
Gene idare eder. Diğeri nasıl, ne durumda?
Arkadaşlar öbür kıyafetim hemen çıkarttı. Annem üstümden çıkarttım. Annem makineye attı. Hangi makineye?
Yeter, tamam.
Hangi makine?
İnşallah olur. Çamaşır makinesi ne makinesi?
<laughs> Sen de makine demiştin anne az önce. Makine de diye.
Tamam, şimdi
Öbürüne oynayalım. Bu da üstüme dökülürse.
dikkat et. O yüzden masanın ellerini içeriye doğru tut. Masaya doğru tut. Hiçbir şey olmaz.
Ay ellerim. Ellerimi hala basık basık oldu. Hemen ellerimi yıkayacağım sonra arkadaşlar.
Ha, onu hatırlat bakalım bir kere daha. Slime'la oynadıktan sonra hemen ne yapacağız?
Slime'la oynadıktan sonra yapıp oynadıktan sonra hemen ellerimizi yıkıyoruz. Anne bunun içine de birazcık kattım ben <laughs> baloncuktan bundan.
İyi yapmışsın. Hadi al eline biraz onunla.
Bak çok az kattım ama sen anlama diye.
Tamam. Al içinden masaya koy yalnız. Heh, evet.
Bunu masaya yerleştiriyorum.
Tamam. Hı, oyna bakalım masanda.
Bunu durun açacağım bir. Önce açmak istiyorum. Aa, bu nasıl açıldı?
Şimdi sen ne yap bir de biliyor musun? Biz hangi slime'la yaptık onun kutusunu göster bakalım. İnsanlar belki arkadaşlarını almak isterler.
Tamam.
Çok beğenirler yaptığını.
Otur yerine.
Böyle arkadaşlar.
Gel. Biz bunu yaptık.
Adını söylüyorum. Play Toys Slime.
Toys.
Yani burada büyük yazıyla yazılmış. Aslında Play Toys yazıyor ama ben buraya da okumak istedim size. Şimdi adı tek böyle slime.
Evet, tamam, hadi bakalım.
<laughs> Ama İngilizce yazılıyor üstünde slime olarak arkadaşlar. Ben oynamaya devam edeceğim. Bu arada içine biraz daha bundan katacağım bu ikinci slime'ımı. Bay bay arkadaşlar. Şöyle içine bundan katayım.
Bir dahaki videoda.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.